Erikson psikososyal gelişim kuramından başlıyoruz. Arkadaşlar ne demiştik? Freud sıfır on sekiz yaş yaşamın belli bir bölümünü, doğumdan ergenliğe kadar olan kısmını ele alıyordu. Erikson tüm yaşamı ele aldı. Yani sıfır altmış yaş. Tamam. sıfır altmış yaş ele aldı. Gelelim ilk döneme. Temel güvene karşı güvensizlik dönemi. sıfır bir buçuk yaş, bunu sıfır iki olarak da kabul edebilirsin. sıfır bir buçuk yaş. Temel güvene karşı güvensizlik. Bak burada bir şey yazmışım. Bunlar aha vallahi bir gün soru olarak gelecek. Ben adım gibi eminim bir gün soru olarak gelecek. O yüzden çizeceğim. Umut dönemi. Temel güvene karşı güvensizlik. Bu dönemde umut var. Ego umut arayışında. Unutmuyorsun. Temel güvene karşı güvensizlikte neler oluyor bakalım. Bak, bebeğin güven duygusu ile ilgili dönem. Zaten adına baksana. Güven duygusu ile ilgili dönem. Bebeğin güven duygusu, duygusu kazanması üç şeye bağlıdır diyor Erikson. Güven duygusu kazanabilmesi üç şeye bağlı. Birincisi süreklilik, ikincisi tutarlılık, üçüncüsü aynılık. Süreklilik, bebek her ihtiyaç bildirdiğinde yanına gidilmeli diyor. Bebek her ihtiyaç bildirdiğinde yanına gideceksin. Tutarlılık, bebeğe bakım verirken tutarlı olacaksın. Bir öyle bir böyle olmayacaksın kardeşim. Hep güler yüzlü, hep sıcak sevecen olacaksın. Aynılık, bakım veren kişi anne olacak. Aynı olacak. Ya anne verecek ya bakım işte dadı verecek ama aynı olacak. Bir anne bir o bir bu yok. Çocuk böyle futbol topu gibi dolanmayacak oradan oraya. Bakım veren kişi aynı olacak. Bu üçü sağlanırsa birey güvenli bağlanır. Güvenli bir kişilik inşa eder. Anlaşıldı mı? Bebeğe aşırı bakım olmayacak. Yani her ihtiyaç bildirdiğinde yanına gideceksin de yani on kere bildiriyorsa dokuz kere git, bir kere gitme. Ve aşırı bakma. Böyle aşırı çocuğun üzerine düşen anneler vardır ya, babalar vardır ya. Yok, yapma kardeşim. Bak, bebeğe aşırı bakım uygulama, uygulamaları duygusal uyumsuzluk, yani aşırı güven meydana getirir. Bu da saf, kolay kandırılabilen birey ortaya çıkarır. Yani bebeğe aşırı bakım uygulamaları yapmayacaksın. Aşırı güven vermeyeceksin. Güvensiz de bırakmayacaksın. Anlaşıldı mı? Sürekli olacak, tutarlı olacak, aynı olacak. Her ihtiyaç bildirdiğinde yanına gideceksin. Çocuğa tutarlı davranacaksın. Bir öyle bir böyle yok. Ve aynı kişi bakacak.
Bu anne de olur, dadı da olur, dede de olur, ebe de olur, teyze de olur. Ama aynı olacak. Anlaşıldı mı? Sen mümkünse anne olsun da yani. Geldik ikinci dönem. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç. Bir buçuk üç yaş. Bu dönemde de ego, irade arayışında. Unutmuyorsun bak, bunları boşuna yazmadım buraya. Bir gün gelecek abi soru olarak. Unutma. Bir buçuk üç yaş dediğim gibi iki dört olarak da kabul edebilirsin bunu. Bu dönemde bebek diyor ki ben yaparım. Yapamasam da yapmana yardım edeyim, bırak da dönemi. Ben yaparım, ben ederim, ben yaparım, ben ederim dönemi. Çocuğun tek başına yapabileceği şeyler onun adına yapılmamalıdır. Alabileceği sorumluluğu vereceksin. Yani benim çocuğum biriciktir, onun yerine ben yapayım. Yapma kardeşim, çocuğa zarar veriyorsun ya. Bırak yapabileceğini yapsın. Çocuk anca öyle özellik olacak. Bağımsız bir insan olacak. Onu yapayım. Dur ben yaparım oğlum, sen zahmet etme değil. Çocuğu böyle kendine bağımlı hale getirmene gerek yok. Çocuk bırak kendi yapsın. Sonra büyüyünce ne oluyor? Eşek kadar adam, adam oluyor. Ondan sonra anne baba olmadan kendi başına birey olamıyor. Dışarıda gezemiyor ya. Kendi başına yapamıyor. Su faturasını ödeyemiyor. İnternet faturasını ödeyemiyor. Gidip alışveriş yapamıyor. Neden? Hep anne baba yapmış zaten onun yerine. Yapma. Zarar verme çocuğa. Çocuğun yardım etmek isterse izin verilmeli. Anne pasta yapıyor. Çocuk diyor ki anne sana yardım edebilir miyim? Gel evladım, et tabi diyeceksin. Alacaksın, sandalyeyi çıkartacaksın tezgahı yanına. Al yavrum, bu onu da sen boşalt. Ya buna izin ver. Her şeyi kendin yapma. Çocuğunu biraz kullan. Bak, kötü bir ifadeden bahsetmiyorum. Çocuk büyütürken kendinize yardımcı yetiştiriyormuş gibi büyütün. Bir saniye. Anne, video çekiyorum. Video çekiyorum. Bitince geleceğim.
Anlamadım.
Video çekiyorum.
Tamam, benim senden bir işim yok.
Ha, ses etme, kapıyı kapat. Şu an video var çünkü.
Tamam. Şunu verdi işte lekeleri.
Tamam, ver sen bana onu.
Şey, lekeyi bir çıkarayım da.
Ha tamam, o şey mi? Tamam, sen kapıyı çek.
Şöyle de şey verdi, kapak verdi.
Tamam tamam, hadi videodayım. <laughs> İşte çocuk yardım etmek isterse izin verilmeli. Anlaşıldı mı? Aşırı korumacı aile olunmamalıdır. Yani aşırı korumacı, her şeyi çocuk yerine yapan aile bağımlı, dıştan denetimli insanlar meydana getiriyor. Aşırı korumacı olmayacaksın. Serbest bırak. Koruma da demiyoruz sana. Dediğim gibi işte az önce de dediğim gibi kendine yardımcı yetiştiriyormuş gibi düşün ya. Evi mi süpürüyorsun? Ver çocuğun eline de bir bez, evi mi siliyorsun? O da yapsın. Ya çocuk böyle özel olacak. Kendi başına bir şeyler yapmayı öğrenecek. Anlaşıldı mı? Erikson abimizin demeye çalıştığı şey de bu.
Geldik bizi önemli, bizi önemli ilgilendiren dönem. Girişimciliğe karşı suçluluk dönemi. üç altı yaş. Yani okul öncesi dönem. Bu önemli. Bu dönem önemli. Burada da ne varmış? Ego ne arayışında? Amaç. Bak çocuk aşırı meraklı. Fallik'te konuşmuştuk. Dedim Erikson'u değineceğim diye. Çocuk aşırı meraklı. Freud'a göre neye meraklıydı? Cinselliğe meraklıydı. Ama Erikson'a göre her şeye aşırı meraklı. Çocuk aşırı gelişkin ve aktif hayal gücüne sahip. Felaket bir hayal gücü var. Sürekli sorular sorar. Bu ne? Neden? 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 Sürekli sorular soruyor çocuk. Bu ne? Niye? Neden böyle? Niçin? Nasıl? beş ne bir K yani bir nevi. Çocuk sürekli sorular soruyor. Bu soruların sebebi aşırı merak. Çocuğun soru sorması bir girişimdir. Eğer azarlanırsa, azar cezadır arkadaşlar. Suçluluk hisseder. Girişimciliğe karşı suçluluk dönemi. Çocuk sorduğu sorulara cevap vereceksin. Sabırla cevap vereceksin. Bilmiyorsan bilmiyorum diyeceksin. Beraber öğreneceksin. Çocuk aşırı meraklı. Sürekli girişimci. Sürekli bir şeyler yapmak istiyor. Sürekli aslında özelliğe de benziyor. Çocuk yine sürekli bir şeyler yapmak istiyor. Ona da izin vereceksin. Ve bunun yanında artık sorular eşlik ediyor. Aşırı merak, aşırı bir girişkenlik var. Çocuğun girişimine karşı çocuğu azarlamayacaksın, sesini yükseltmeyeceksin, cevap vereceksin. Yoksa suçluluk hisseder. Girişimlerini yanıtsız bırakmayacaksın. Çocuk bir şey yapmak istiyor mesela, senden bir talebi var. Diyor ki, baba diyor oyuncak arabamın içini sökelim. Sök. Hem özerkliği destekliyorsun, hem girişimciliği destekliyorsun. Anlaşıldı mı? Bak çok basit aslında. Bunu gerçekten yıllarca size akademik ifadelerle zorlaştırarak anlatmışlar. Benim burada yazdığım her şey akademik ifade. Konuştuğum her şey senin anlayabileceğin düzeyde. Anlaştık mı? Korkma. Fazlasıyla yeterli. Hatta o kadar ki sınavdan sonra diyeceksin ki atandığın zaman. Ya diyeceksin Birkan Hoca bize niye bu kadar detay anlattı ya? Boşuna vaktimi almış. Adi herif diyeceksin. İddialıyım. Geldik diğer dönem. Başarıya karşı aşağılık ya da diğer adıyla yeterliliğe karşı yetersizlik dönemi. Buradaki egonun arayışı yeterlilik arayışı. Adından geliyor. altı on iki yaş yani okul dönemi. Okul çağı. Demişim bak burada çalışkanlık dönemi. Okul hayatı, ders, sınav, puan, karne, ödev. Bunlar varsa kesin bu dönemdir arkadaşlar. Hadi Ö S Y M'nin analizi ve ipucu da bu olsun. Çocuk bu dönemde asla bir başkasıyla kıyaslanmamalıdır. Bir düşünün, en çok kıyaslanmalarımız ne zaman oldu? Bu dönemde oldu. altı on iki yaş arasında. İşte komşunun kızının karnesi şöyle, senin niye böyle? Komşu matematikten yüz almış, senin niye böyle aldın? İşte o arka, işte büyüklerine böyle davranıyor, sen niye böyle davranıyorsun? Tamamen kıyas var.
Ama çocuk asla bir başkasıyla kıyaslanmamalıdır. Kıyaslanan çocuk aşağılık hisseder, yetersiz hisseder. Bu duygulara bürünür. Sürekli aşağılanan, sürekli sen niye matematikten yüksek almıyorsun diye eleştirilen çocuk hep aşağılık hissedecek, yetersiz hissedecek. Hatta öğrenilmiş çaresizliğe yol açacak. Ben matematik yapamıyorum, ben salağım diyecek. Gerçekten böyle. Çocukların eksiklikleri ön plana çıkartılmamalıdır. Olumlu tarafları üzerine durulmalıdır. Üzerinde durulmalıdır. Çocuk matematiği kötü, edebiyatı ise matematikten dolayı eleştirilmemeli, edebiyatı iyi olduğu için övülmelidir. Anlaşıldı mı? Bu dönemde oluşan bir kriz çocuğa hayatı yarışma zannettirir. Evet, sürekli birileriyle kıyaslanacağı korkusuyla sürekli yarış halinde hisseder. Buna geçmeyeceğim kimlik kazanmaya karşı. Onun yerine burayı tekrar edeceğim. Dört tane dönem gördük. Şimdi temel güvene karşı güvensizlik dönemi neydi? sıfır bir buçuk yaş ya da sıfır iki yaş umut arayışındaydı ego. Ayrıca Erikson tüm yaşamı ele aldı. sıfır altmış yaş arasında. Bu dönem bebeğin güven duygusu ile ilgili dönem, bağlanmanın kritik dönemi. Anne çocuk bağlanmasının kritik dönemi. Süreklilik, tutarlılık, aynılık. Bebek her ihtiyaç bildirdiğinde yanına gidilecek, süreklilik. Bebeğe bakım verirken tutarlı davranılacak, bir öyle bir böyle değil, tutarlılık. Bebeğe bakım veren kişi aynı kişi olacak, aynılık. Eğer bu üçü olursa güvenli bağlanma gerçekleşir. Bebeğe aşırı bakım uygulamaları ya da eksik bakım uygulamaları olmayacak. Eğer aşırı bakım uygulamaları varsa çocukla aşırı güven duygusu gelişir ve çocuk saf, kolay kandırılabilen bir birey olur. İkinci dönem bir buçuk üç yaş, özelliğe karşı kuşku ve utanç dönemi. Ego irade arayışında. Ben yaparım, yapamasam da yapmana yardım edeyim dönemidir. Çocuk tek başına yapabileceği şeyler onun adına yapılmamalı. Çocuk yardım etmek isterse izin verilmeli. Çocuğa yardımcınmış gibi davranılmalı. Aşırı korumacı aile olunmamalı. Her şey çocuk yerine yapılmamalı. Eğer yapılırsa bağımlı, dıştan denetimli bireyler meydana gelir. Dıştan denetim kuramı da Rutter'ın kuramıdır. İleride söyleyeceğim ama burada da bir vereyim. Rutter'ın dıştan denetim, içten denetim odağı diye bir kuramı vardır. Onun kuramıdır. Dıştan denetimli birey olur. Yani insanlara bağımlı, anne babaya bağımlı bireyler olur. Bu dönemde yaşanan bir kriz. Girişimciliğe karşı suçluluk üç altı yaş, ego amaç arayışında okul öncesi dönem. Çocuk aşırı meraklı, aşırı gelişkin bir aktif hayal gücüne sahip. Bundan kaynaklı olarak sürekli sorular soruyor, cevaplar arıyor. Bu ne, neden, neden, neden diyor. Ne bu, niçin, nasıl yani diye sürekli sorular soruyor. Bu çocuğun bu sorularına, bu girişimdir soru sormak. Sorularına karşı azarlanılırsa, görmezden gelinirse bu bir cezadır. Suçluluk hisseder.
Hatta bu birinci tip cezadır. Öğrenme psikolojisinde görmüşsünüzdür. Ceza birinci tip cezadır. Maruz bırakmaktır. Azarlanır ve suçluluk hisseder. Ondan sonra al başına belayı. Bir diğer dönem başarıya karşı aşağılık, diğer adıyla yeterliliğe karşı yetersizlik, ego yeterlilik arayışında, okul hayatı, okul dönemi, çalışkanlık dönemi. Bu dönemde ders önemli, sınav önemli, puan önemli, karne önemli, ödevler önemli. Çocuk asla bir başkasıyla kıyaslanmayacak. Kıyaslanan çocuk kendini aşağılık ve yetersiz hisseder. Ve bu eksikler ön plana çıkartılmamalı. Dediğim gibi matematiği zayıf olan ve edebiyatı iyi olan bir çocuğun edebiyatı övülmeli. Matematiği kıyaslanmamalı bir başkasıyla. Bu dönemde oluşan bir kriz çocuğa hayatı yarışma zannettirir. Herkesle yarışıp hep en iyisi olmaya çalışır. Unutmayın, en iyi iyinin düşmanıdır diyorum. Bir dahaki videoda kimlik bunalımından, kimlik kazanmaya karşı kimlik karmaşası döneminden bahsedeceğiz. Ancak geçmeden önce şunlardan da bahsetmek istiyorum. Temel güvene karşı güvensizlik dönemi Freud'un hangi dönemine karşılık geliyordu? Oral dönemine. Özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemi Freud'un hangi dönemine karşı geliyordu? Anal dönemine. Girişimciliğe karşı suçluluk dönemi Freud'un hangi dönemine karşı geliyordu? Fallik dönemine. Başarıya karşı aşağılık, yeterliliğe karşı yetersizlik dönemi Freud'un hangi dönemine denk geliyordu? Latent yani gizil dönemine. Bunları böyle bilmek zorundasın. Bunları böyle bilirsen yemin, emin ol üç adım öndesin rakiplerinden. Ve son olarak kimlik kazanmaya karşı kimlik karmaşası dönemi Freud'a göre son olarak hangi döneme denk geliyordu? Genital döneme denk geliyordu. Bir dahaki videoda buradan devam edeceğiz. Burada kimliklerimiz de var. Bir dahaki videoya kadar anlattıklarımızı tekrar et. Tekrar etmeden gelme. Bir dahaki videoda kimlik kazanmaya karşı kimlik karmaşası döneminde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Tekrar etmeden gelme. Hoşça kal.